Dedim ben sana pompalı vuracağım diye. Kardeşim.
<laughs> Biliyorum. Saklandım ben de.
İyi yaptın.
<laughs> Abi YouTube Karabasan görünce korktum ya.
<laughs> Ya ya eyvallah, sağ olasın.
<laughs>
Gelen var mı gelen? Selamünaleyküm, hemen burada adamlar. Oo. Çok tehlikeli iniyorlar. Tehlikeli bir iniş yaptılar. Çok saçma bir iniş yaptılar. Evet ve öldüler. Bu diğer iki kişi nereye atladı? Lan onlar nereye gitti? Bir saniye bir saniye hemen geliyorum geliyorum. Çık şuradan. Ya burası da çok. Kardeşim iyi oynuyor ama yeterince değil. Aa, peki böyle yapsam bu. Şöyle. Oo, kit basabiliyoruz oğlum. Kitimiz varmış. Pompalı vuracağım onu. Dedim ben sana pompalı vuracağım diye. Kardeşim. Bir şey dediysem yaparım ya, bitti. Bu kadar. Şuradan adam mı gelecek? Biri aşağı atladı ama. Aa, dışarıdan adam geliyor. Sağlam olabilir arkadaşlar bu.
Değilmiş. Alayım beş elli altı getirmiş bize botçuk. Teşekkür ederiz. Var ol. İyi iyi. Fazla kişi gelmedi ama yine iyi başladık. Şuradaki bu M dörtlü arkadaş bizi az kalsın öldürüyordu. Ben hemen arkadaşlar testleri çalıştırıp gideceğim. Bir saniye. İlk baş arkadaşlar Gatka'yı alacağım. Oradan sonra yukarı çıkacağım. Yukarıdan da adamlar sıkıyordu. Burada mısınız? Yok. Sevgini mi? Senin adamın nerede? Senin adam nerede adam? Evet.
Benim adamlar nerede bileyim mi? Bana doğru geliyor ama vurmazsan sevinirim.
Vallahi cano videodayım şimdi. Gelsinler savaşalım olur mu?
Bileyim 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 kral bileyim. Ama seni salacak sona kalırsa sıkıntı yok, canın sağ olsun.
İyi neyse hadi seni kaldırsınlar. Hadi görüşürüz. Ha bana biraz beş elli altı atar mısın? beş elli altı. Biraz beş elli altı atar mısın?
Vallahi yoktur kral ya.
Hiç mi? La beş on tane lan, beş on tane.
Olsa vereyim. Hiç yok.
Vallahi tamam hadi görüşürüz.
Hiç yok hiç yok.
<laughs> Tamam tamam.
Olsa vereyim.
<laughs> Öyle var ya beş elli altı alsaydık iyi olurdu. Acaba buradakiler mi onun adamı? Lan kilimi çaldı lan. Bu şuradaki adamla aynı mısın sen?
Watch out!
La, la o sesim geliyor mu? Oğlum beş elli altı yok. Vallahi kardeşim seninle konuştum da bir cevap cevap bir şey vermediğin için vurdum, kusura bakma. Oo birbirlerine giriyorlar. Neredesiniz lan? Oğlum. O siktir şurada adam. on iki tane mermi var. Ne yapabiliriz ki biz bununla? Şu aşağıdaki adamla aynı mısın kardeşim sen? Aşağıda vurduğum adamla aynı kişi misin? Yani aynı takımda mısınız siz?
Uy. Vallahi son anda gördüm ha. Oğlum bunlar aynı ekip miydi bilmiyorum ki. Vallahi o diğer arkadaşı bıraktım. Bilmiyorum hani bunlarla da konuştum. Eğer evet deseydi bırakıp yine gidecektim. Ee, hoppala. Şuradaki zaten kilimi de çaldılar. O yüzden biraz sinirliyim. Bu arada arkadaşlar e, kendi evime geçtim. Önceden teyzem bana kendi odasını vermişti. Allah razı olsun. Aylarca onun odasında kaldık. E, artık kendi evime geçtim. O yüzden biraz daha böyle e, şey görüntü falan daha farklı. Güneş falan vuruyor böyle. Sıkıntı, bir yerleri kapatmaya çalıştık. Ayrıca teyzemin evine geçmemiz bir sebebi vardı. Aa, şurada kalkan açmışlar. Sebebi şuydu. Benim evde bizim evde üç tane kız kardeşim var ve bizim ev çok kalabalık arkadaşlar. O yüzden hep misafir falan. Oy. Ee, o yüzden onun oraya geçmiştim. Şimdi kadının evindeydik, artık olmuyordu. O yüzden e, kendi evime tekrardan geldim. Çok sağ olsun, yine bana çok yardımcı oldu. O yüzden e, dışarıdan dışarıdan böyle farklı sesler gelmiyor. Şimdi bende kulaklık var. Dışarıdan ses almıyorum. Onlar için kusura bakmayın. Özür dilerim. Burada başka adam var mı ya? Bunlar ne yapıyordu? Bu bir yer, bir yere bakıyordu ama bir yere kesiyorlardı sanki bunlar ya. Yanlış mıyım? Lan kötü sprey ya. Kötü sprey. Allah belanı vermesin. Neredesin? Önümde bir yerde de. Bu bana nerede sıkıyor? Tamam sen. Bir dakika şey. Yukarıda mı oğlum bu? Aa, yukarıda. Canı azalmıştı biliyor musunuz? Canı azalmıştı. Azaldı değil mi lan canı? Lan dur bir saniye. Hop bunu al. Tamam. Neredesin?
Bay Şahin, senin adam nerede kardeşim? Kusura bakma, kusura bakma. Seni de bir alayım, sende neler varmış. Bir daha göstersene, bir daha göster. Bir daha göster, kelleni alayım. Hadi la. Tamam hadi bak, işim var, hadi gideceğim. Bak açıktayım. Kalkan da yok. Vallahi bok yeriz ha. Oyunda ne kadar az adam var. Çok çabuk bitti ama umarım birbirlerini vurmazlar da iyi olur ya, bizim işimize gelir. Geliyorum, geliyorum. Ben beni iki saat yorulsun. Şimdi geleceğim sana yakın temasta M yirmi dört vuracağım. Onu istiyorsun değil mi? Onu istiyorsan söyle bana. Aa sen kaçtın mı? Yerde misin yoksa neredesin? Nerede lan bu? Neyse arkadaşlar bu çok tehlikeli oyuncu. Biz kaçalım ya. Vallahi ne çabuk gitti. Nereye gitti? Bak göstermiyor daha hiç yani, yok. Araç mı gelmiş? Yok. Oha. Benim tablet kastı. Uy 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 uy. Bekle bekle. Burada da adam var değil mi? Geliyorum ya ya sabredin sabredin. Enerji için geliyorum. Nereden sıkıyor bu? Oğlum adam içeri mi girmiş? Lan buradaki adam nerede? Şimdi bir yer tahmin ediyorum. Orada değilse. Bakıyorum. Oğlum nereden sıkıyor? Ananı s- Sen oraya nasıl çıktın? Oğlum.
Sen nasıl çıktın oraya? Oğlum nasıl bir yerde? Doğukan kusura bakma kardeşim. Allah her yerde farklı farklı adamlar var ama. Oğlum var ya bu adamlar ne lan böyle? Bak yemin ederim hala bunların nasıl oraya çıktığını bilmiyorum. Ya siz manyak mısınız? Siz nasıl çıktınız oraya? Deli misiniz? Oğlum oradan bir dakika dur bakayım. Nasıl çıkabilirler? Allah Allah. Onu denemekte fayda var. Bak orası güzel bir yermiş. La Allah'tan adamlar salaktı da beni vurmadı. Ben ilk baş içeri girerken falan beni vurmadılar. Ee, devam edelim arkadaşlar. on iki kişi kaldı. Kilimiz altı. Oo adam sıkıyor, diyor ki ben buradayım gel kardeş. Ya da benim araca mı sıkıyor lan bu? Azap katil. Bu diğer arkadaş nerede sıkıyor? Ha şurada gördüm. Göster. Göster. Hemen geliyorum kardeşim. Hemen. Hemen hemen hemen. Merak etme. Kaç kişisiniz? En az bir mi?
Abi.
Alo. Alo. Alo.
Abi. Abi.
Alo. Alo.
Abi.
Efendim.
Abi iyi iyi videolar abi.
E-
Videoda mısın abi?
Evet canım benim, sağ olasın.
Ya seni vurup gitsem olur mu? Ha? Seni vurup gitsem olur mu?
Hadi.
Gitsem olur mu?
Allah'a emanet abi.
Eyvallah kardeşim. Karabasan P U B G tamam mı? YouTube'dan yazarsan çıkar. Teşekkür ederim.
Ya abi.
Adamsın. Bu aracın canı az mı var? Şey, yakıtı azdı da bunun da canı azmış. Gidelim şu tepedeki aracı alalım ama orada iki tane araç var arkadaşlar. O normal değil. Biri bunu ya buggy ya da onu buraya bırakmış. Bence o azı bırakmış. Bırakmasının iyi bir nedeni varmış. Tamam. dokuz kişi şey, kalan sayısı dokuz. Leşimiz on sekiz. Şu an gerçekten iyi gidiyoruz. Bu arada arkadaşlar şu ana kadar videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olup like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Bu arada bildirimleri falan açın ve ayrıyeten de e, hiç geçmeden izlerseniz benim çok işime gelir. Yani izlemeseniz bile like'ın açık kalsın. O kadar. İşimize gelir. Bu arada arkadaşlar bu sezon, yani bir dahaki gelecek sezon olur mu bilmiyorum ama ondan sonraki sezon kesinlikle Avrupa sıralamasına rank kasacağız. Yani e, bir tane arkadaşım var şu an e, Navi diye. Gerçek ismi de Ömer. Gerçekten çok iyi oynuyor. Onun da iki arkadaşı varmış. Onlar askerde. Onları bekleme durumumuz var. Bir arkadaş daha var. Yedek oyuncu falan da var. İşte bulmaya çalışıyoruz daha doğrusu. Öyle bir Avrupa sıralamasına kasacağız. Yani gidebildiğimiz yere kadar. Belki birinci oluruz. Ne, nereden biliyorsunuz? <laughs> Belki o ilk ona gireriz. Fark etmez ama ben gerçekten iyi yerlere geleceğime inanıyorum yani o sıralamada falan. Rank kasarken iyi yerlere geleceğime inanıyorum. Bir şey gördüm sanki. Bu ne? Motor. Şuradaki o alayım, öyle devam edeceğim. Bunun yakıt az. Yürümek de istemiyorum. Pusan adamlar falan oluyor. Oo, selam aleyküm. Oğlum bu ne lan? Herkesin yakıt az ya. Buradan sonra yürüyelim arkadaşlar. Zaten yakıt az. Bir de adamların ortasında kalırsak bok gibi olur. Ya niye sıktım ki ya? Önümüzde bir yerde adam var. Bir tane bonbon tek var, o yüzden atmayacağım. Şu arabanın arkasına yetiştirirsem bir baygın veririm. Bu. Oğlum bir tanesi çok yakın.
Arka taraf gelirse bizi vurur. Kalkan yok ya. Şaka mısın oğlum sen? Kalkanımız nasıl olmaz? Ulan var ya, hain bir pusuya düşeceğime inanıyorum. Tamam, adamın nerede olduğunu anladım. Ananı sikeyim, ananı sikeyim. Topu topu. Lan kalkan yok, kalkan. Sağda da adamlar varmış. Kötü oldu. Lan bana ne vurdu lan öyle? Tam şuradaki adamı vurdu. Doğru mu? Tahminlerime göre doğru. O iğneyi bir basalım. Şu an var ya, acayip heyecanlı gidiyor. Yok yok kanka. Neredesin ama? Şimdi öndeki taşa gidersem adam beni bombalar ve ölürüm. Bak şimdi ben şöyle bekleyeceğim, o kafasını çıkartacak. A V M'si mi var? Yok, M yirmi dörtmüş. Aa, alan dışı. E, ne yapacaksın kanka? Can çok az.
İyi oynadın, iyi. Eline sağlık kardeşim. Sesim geliyor mu? Çocuk gerçekten iyi oynadı. Uy, iyi gittik ha. Son iki kişi. Bomba yok ya. Bomba işimize yarardı. Ha, ulan adam buradaymış. Vay seni deli. Bak şurayı hiç sevmiyorum. Bak şu an olduğum yeri gerçekten hiç sevmiyorum. Adamlar yere falan çok pusuyor. Sona kalan acaba iki mi tek bir şey? İkisi de hani takımlar mı yoksa benim gibi tekli mi? Evet. Neredesiniz? Şu dropta olabilir misiniz? Drop'a gidip eğer drop'u almamışlarsa benim çok işime gelir. Bir de A V M varsa bu ses kasmayan bir arka. Oğlum onu lan la! Bu salak bir arkadaşımızdı ve M S'i vardı. O yüzden vuramadım. Hani benim kolsuzluk var, o ayrı bir şey ama M S'i olduğu için vuramadım arkadaşlar. Yanlış anlamayın. Şimdi sen ne çektin oradan? Tamam, son adamı da M yirmi dörtte alayım da şu oyunu bitirelim yirmi üç kill'le. Selamun aleyküm. Neredesin? Ha, aldım sesi. Neredeydi? Kanka zıplama ya. Anam var ya bak şimdi beni vuracağım. Olmayacak ya. Vallahi olmayacak bak. Selamun aleyküm.
Ne? Aleykümselam.
Ne yapıyorsun, iyi misin?
İyidir kardeş, sen nasılsın?
Allah razı olsun. Vallahi sabahtan beri seni arıyordum ya.
<laughs> Biliyorum. Saklandım ben de.
İyi yaptın.
<laughs> Abi YouTube Karabasan görünce korktum ya.
<laughs> Ya ya eyvallah, sağ olasın.
<laughs>
Vallahi ben de videodaydım.
Valla dedim, dedim acaba alana doğru mu kaçayım, kendimi intihar mı edeyim dedim.
Ha, buyur. <laughs> Ya, ya. Ben de M yirmi dört atmayı düşünüyordum biliyor musun?
<laughs>
Dedim son iki adam M yirmi dört atayım. Şunda bir tanesini şurada vurdum.
Marked a location.
Drop'un orada. Onda pink vardı onda.
Gördüm gördüm. <laughs>
Vuramadım onu iki saat. O yüzden şimdi sana şey diyeceğim bak ne yapıyoruz biliyor musun?
Ee, karşı karşıya geçiyoruz.
Ne yapalım?
Ben M yirmi dört ile üstüne geliyorum, tamam mı? Çok zora kaldığım zaman M dördü alacağım. Haberin olsun.
Ben ben ne alayım?
Seninle savaşacağız. Sen istediğini yap. Nerelisin bu arada?
Gördüm gördüm.
Eyvallah.
Vanlıyım ben.
Van baş göz üstüne, ben de Mardinliyim.
Oo, teşekkürler, sağ ol.
Ee, <laughs> eyvallah, dur sana bir öpücük atalım.
<laughs>
Eyvallah Vanlı kardeşim. İsim neydi?
Eyvallah kardeş. Abdullah.
Abdullah. Tamam Abdullah, hadi geçelim.
P U B G'de yargıç.
Ha, yargıç. Tamamdır Abdullah.
Aynen.
Ben geçiyorum bir yere. Abdullah on numara çocuk çıktı yalnız ya. Adam çıktı. Çocuk demeyelim de şimdi. O e, ağız alışkanlığı. Tamam başlayalım Abdullah. Abdullah kendine güzel bir yer aldı ama ben Abdullah'ı ilk baş orada görmemiştim ve Abdullah sekiz x vardı. Üf, Abdullah'ın silahları yalnız fenaymış ha. Abdullah yakaladım seni Abdullah.
Ben de. <laughs>
<laughs>
Aa, kusura bakma.
Yok ya, ne kusuru, eline koluna sağlık. <laughs> Ulan vuramadım lan.
<laughs> Karabasan.
<laughs>
Ya canım bir kalmış baksana, canım hiç yok.
Allah aşkına. Ulan var ya.
Vallahi hiç yok ya. Bir, bir aynen ama üç seviye yelek vardı ya.
İki kere M yirmi dört yedi ya.
Bilseydim vurmazdım ya.
Yo yo sıkıntı değil ya. Eline koluna sağlık.
Vallahi billahi.
Yok sıkıntı değil, ben zaten bunu paylaşacağım. Allah razı olsun.
Eyvallah, eyvallah kardeşim, sağ ol.
İyi. Eline koluna sağlık. Kendine çok iyi bak Abdullah.
Teşekkürler abim. İyi yayınlar.
Eyvallah. Sağ olasın. Teşekkür ederim. yirmi iki kill. İyi, güzel, hoştu. Ama iyiydi ha. Vallahi çok iyiydi. Bu arada arkadaşlar ben onu vurabilirdim. Hani silah çekip de vurabilirdim. Amaç onu öldürmek değildi. Oradan zevk almaktı. Haberiniz olsun. Yani win almak değildi amaç. Win almak olsaydı zaten ilk baş zıpladığı zaman vururdum. Ayrı bir şey. Daha güzel farklı şeyler olsun dedim ve kolsuzluk tuttu sonunda. İki kez vurma hakkım vardı. O beni vuramadı ve saçma saçma vuramadım onu yani. Saçma sapan. Neyse, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Abdullah buradan da sana <laughs> selam kardeşim. Umarım bu videoyu görürsün, beğenirsin, yorum atarsın. Öpüyorum sizi. Kendinize çok iyi bakın.